Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Hamsün, beş şey vardır ki yuftirne saim, orucu bozar. E Hoca Efendi az önce üç şey bozar dedin. Ha, o üç şey orucun edasının şartlarıdır. Bu beş şey de orucun sıhhatinin şartlarıdır. Demek ki sıhhatli oruç var, sıhhatsiz oruç var. Yani bu beş şeye riayet etmezsek orucun demek sıhhati bozulabilir. Ha, sıhhat demek önemli. Öyle şimdi yani hayatta da bakıyorsun adam efendim öyle adam var kırk kilometre maraton koşuyor mesela. Demek ne kadar sıhhatli, ne kadar antrenmanlı değil mi? Ama öyle adam da var. He? Bir merdiven iki basamak zor çıkamıyor. Sıhhati yerinde değil, hasta. E şimdi demek ki ibadetlerin de böyle neyi var? Sıhhatli olanı var, sıhhatli olmayanı var. İşte orucunun da demek ki beş tane şey var ki sıhhatini, sevabını, faziletini bozuyor kıymetli kardeşlerim. Nedir bunlar? El kezibu, yalan söylemek. Gördün mü bak, yalan söylemek ne yapıyor? Orucun sevabını bozuyor. Orucun sıhhatini bozuyor kıymetli kardeşlerim. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte buyurdu. Men lem yeda kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yeda ta'amehu ve şarabehu. Evet, her kim yalan söylemeyi ve yalanla amel etmeyi bırakmazsa o kimsenin yemesini içmesini bırakmasına Allah'ın ihtiyacı yok. Yani oruçlusun. E yalanın var, dolanın var, hala devam ediyorsun. Allah'ın senin yemeni içmeni bırakmana ihtiyacı yok. Ha o zaman oruç da tutmayalım öyle mi? Öyle değil. Öyle değil. Yani Allah bu oruca bir fazilet, bir sevap, bir ecir demek vermeyecek. Allah'ın ihtiyacı mı var ya? Yok. O halde bizim ihtiyacımız var. Yani bütün dünya Ramazan ayında oruç tutsa Allah'a zerre kadar bir fayda var mı? Yok. Peki bütün dünya yedi milyar insan yedi efendim Ramazan ayında çatır çatır oruç yese Allah'a bir zarar var mı? Yok. Yani Allah'a ne zarar verebilirsin ne de kar verebilirsin. Yani kar ettirebilirsin. Zarar da kar da kendimize. Tuttuğumuz oruçlar bizi adam etmeli. Tuttuğumuz oruçlar bizi düzeltmeli. Tuttuğumuz oruçlar bizi ahlaken olgunlaştırmalı, imanen kemale erdirmeli. Yoksa hem oruç tutuyorum diyeceksin, Allah'ın emrini yapıyorum diyeceksin, öbür taraftan yalan söyleyeceksin, onunla amel edeceksin. Ne oldu o zaman şimdi? E Mevla'nın efendim yasakladığı bir şeyle Mevla'nın emrettiği bir şeyi adeta iç içe sokmuş oluyorsun ki eh ne anladık bu işten? Demek birincisi el kezibu, yalan söylemek. İkincisi vel gıybetü, gıybet etmek. Demek gıybet etmek de he, orucun sıhhatini, sevabını e, bozan amellerden kıymetli kardeşlerim. Nedir gıybet etmek? Mümin kardeşinin efendim gıyabında onun hoşlanmayacağı şekilde onu anman.
Yani burada olmayan birisi hakkında onun aleyhine konuşuyorsun. İşte bu nedir? İşte bu gıybettir. Ey hoca efendi tamam da yani ben efendim onun dediklerini diyorum. Onun yaptıklarını söylüyorum. Ya zaten onun dediklerini demen, onun yaptıklarını söylemen gıybet oluyor. Eğer adamın yapmadığını yaptı desen, demediğini dedi desen ne olur? İftira olur. İşte bu orucu, orucun sıhhatini bozuyor. Orucun sevabını bozuyor. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte ne buyuruyor? مَا sâme. Oruç tutmamıştır. Yani men o kimsenin orucu yoktur ki valle ye'kulü luhumen nas, insanların etlerini yiyen, gıybet edenin orucu yoktur. En azından ne yapalım biliyor musun? Şu ağzımızı bir kapatalım. Şu Ramazan ayında, şu oruç ayında, şu dedikodudan, gıybetten uzak kalalım ya. Yani yumuşak karnımız, hacısı hocası hepimizin yumuşak karnı bu dedikodu, gıybet meselesi. Onun için şu işi bir becerebilsek var ya, şu dedikodudan, gıybetten kendimizi kurtarsak var ya, eh elhamdülillah ibadetimiz, taatimiz de var. Yani onları bir şekilde ne yapacağız? Belki muhafaza edebileceğiz ama şu dilimize maalesef he, mukayyet olamıyoruz. Hiç olmazsa şu Ramazan'da şu oruç bizim çenemizi kapatsın yani. Şu oruç bizim dilimizi tutsun. Hani biz oruç tutuyoruz da oruç da bizi tutsun. Öyle bir oruç tutalım yani. Evet kıymetli kardeşlerim. Demek ki yalan orucun sevabını, sıhhatini bozuyor. Vel gıybetü, gıybet de ne yapıyor? Efendim bozuyor. Üçüncüsü ise ve nemimetü, nemime. Laf götürüp getirmek. Ondan aldığını ona götürmek, ondan aldığını ona götürmek. O şöyle dedi, bu böyle dedi. Affedersin, he? Sinek gibi pisliklerde dolaşan, oraya konan, buraya konan efendim sinek gibi senden alıyor, efendim ona götürüyor, ondan alıyor, buna götürüyor. Hani bir yere konuyor bir pisliğe, oradan o mikrobu her tarafa taşıyan efendim sinek gibi gezip dolaşan, efendim ondan alıp sana, senden alıp öbürüne götürene ne yapmayacaksın? İltifat etmeyeceksin demek. Ve lâ tuti' kulle hallâfin mehin hemmâzin meşşâin binemîm. Mevla Teala öyle buyuruyor. Çok yemin edene, laf götürüp getirene iltifat etme. Önemsemeyeceksin. Adam yerine koymayacaksın. Çünkü ora bir yerlerden bir mikrop almış getirmiş. O mikropla seni zehirleyebilir. O mikropla fitne ateşini harlatabilir, parlatabilir. Ortalığı karıştırabilir. Bir de vel yeminül kâzibetu. Yalan yere yemin etmek. Yalan yere yemin etmek de ne yapar? Orucun sıhhatini bozar.
E şimdi yani birinci bölümde neyi anlattık? Yalanı anlattık. Yani yalan bu kadar kötü olunca, yalan bu kadar çirkin olunca, he? Bir de yalan yere yemin etmenin vebalini düşünebiliyor musun? Yalan yere yemin ne demek? Bir mesele var ki böyle bir şey olmamış veya olmuş neyse, sen yemin ediyorsun vallahi şöyle oldu. Halbuki öyle bir mesele olmamış. Sen bile bile göz bakarak olmayan bir konuyu Allah'ı da şahit tutarak nasıl söyleyebiliyorsun? Vallahi ne demek biliyor musun? He? Allah'a yemin olsun derken ne demek biliyor musun? Yani Allah şahit olsun ki bu böyle oldu. Görüyor musun? Yani olmayan bir meselede yemin etmek. Hani bir düşündüğün zaman, iyi bir düşündüğün zaman aklı selim ile Allah'a gerçekten inanan bir adam yalan yere yemin edemez. Sen Allah'ın varlığına inanıyor musun? İnanıyorsun. Allah'ın gördüğüne, şu olayı bildiğine inanıyor musun? Evet. Nasıl Allah şahit diyorsun? He? Halbuki Allah şahit gibi öyle bir şey olmadı. Yalan yere yemin etmek var ya, memleketleri, beldeleri efendim kurak hale getirir, helak eder, mahveder. Bir yalan yemin beldeleri batırır ya. Bu kadar önemli yani. Ama maalesef adam üç kuruşluk mal satacak, vallahi kurtarmıyor. Billahi kar etmiyor. Ulan ne yemin ediyorsun ya? He? Kar etmiyorsa etmiyor. Bana ne, benim işime gelmedi, almıyorum ya. Yani yeminle mi insanları ikna etmeye çalışıyorsun sen? Kar etmiyor, yemin ediyorsun. E kar ediyorsun işte. Ve hepsi kar olsa ne olacak? Hepsi zarar olsa ne olacak? Yalan yere Allah'ı şahit tutuyorsun. Onun için bu yemin meselesi çok önemli. Ağızlar alışmış. Adam efendim her lafın başında yemin ediyor. Her lafın başında vallahi diyor. Bu kadar basit mi ya? He? Bak ne diyor? Çok yemin edene iltifat etme. Çok yemin eden adam da demek ki adam değil. Demek ki hamsün yuftirna saim, beş şey orucu bozar. Neydi bunlar? El kezibu, yalan söylemek. Vel gıybetu, gıybet etmek. Vel nemimetu, laf götürüp getirmek. Vel yeminül kâzibetu, efendim yalan yere yemin etmek. Beşincisi de ve nazaru bi şehvetin, şehvetle harama nazar etmek de ne yapıyor? Orucu bozuyor. Onun için gözlere de ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Gözün tesettürü göz kapakları. Ne yapayım kardeşim yani, onlar açılıyor ben de bakarım diyemezsin.
Erkeklik ne biliyor musun? Erkeklik he, haram olana bakmamak. Haram olana bakmamak. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de beyan etmiş. Erkek de bakmayacak, kadın da bakmayacak harama. Ve kullil müminine yaguddu min absarihim. O mümin erkeklere söyle. Mevla diyor Habibine, o mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Tabi e, hanımlar da dikkat edecek. Ve kullil müminati yagudne min absarihinne ve yahfazne furucehunne ila ahiril ayet. O mümin kadınlara da söyle, gözlerini ne yapsınlar? Harama bakmaktan sakınsınlar ve namuslarını muhafaza etsinler. Demek ki ne yapacağız? Gözlerimizi koruyacağız, dikkat edeceğiz.